bir Nisan beş yüz yirmi yedi, Bizans İmparatoru birinci Justinus, yeğeni birinci Justinianus'u veliahtı ilan etti. bir Nisan bin beş yüz altmış dört, ilk bir Nisan şakaları Fransa'da yapmaya başlandı. Bu yıl değiştirilen takvime göre, eski yılbaşı sayılan Nisan'ın bir yerini yeni yılbaşı bir Ocağa bırakmaktaydı. Nisan'ın ilk günü, yeni yıl kutlamaya alışmış olan halk ve yeni takvim uygulamasını beğenmeyenler, çeşitli şakalar yapmaya başladılar. Fransızlar, bu şakalara Poisson d'Avril, Nisan balığı adını verdiler. bir Nisan bin yedi yüz yetmiş sekiz, Oliver Pollock, doların simgesini yarattı. bir Nisan bin sekiz yüz altmış yedi, Singapur, Birleşik Krallık Kraliyet Kolonisi oldu. bir Nisan bin sekiz yüz yetmiş üç, Britanya buharlı gemisi, S S Atlantic, İskoçya açıklarında battı, beş yüz kırk yedi kişi öldü. bir Nisan bin sekiz yüz yetmiş üç, Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı oyununun ilk temsili, İstanbul'daki Gedikpaşa Tiyatrosu'nda gerçekleşti. bir Nisan bin dokuz yüz on altı, Mustafa Kemal, Miralaylığa, Albaylığa yükseltildi. bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir, Metristepe'deki onuncu Yunan Tümeni'nin geri çekilmesinin ardından taarruza geçen Kuvayi Milliye, ikinci İnönü Muharebesi'ni kazandı. bir Nisan bin dokuz yüz yirmi dört, Münih'teki darbe girişimi dolayısıyla Nazi lideri Adolf Hitler, beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Fakat sadece dokuz ay hapis kaldı ve bu sırada Mein Kampf, Kavgam adlı kitabını yazdı. bir Nisan bin dokuz yüz yirmi beş, Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi kuruldu. bir Nisan bin dokuz yüz yirmi altı, Türkiye'de otuz Ağustos'un Zafer Bayramı olarak kutlanması hakkındaki kanun kabul edildi. bir Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz, İspanya'da milliyetçiler, İspanya İç Savaşı'nın resmi olarak bittiğini açıkladılar. bir Nisan bin dokuz yüz kırk, İkinci Dünya Savaşı, Hans Frank tarafından Varşova Gettosu kuruldu. bir Nisan bin dokuz yüz kırk bir, Altın Meydan Subayları tarafından bin dokuz yüz kırk bir Irak darbesi gerçekleştirildi. bir Nisan bin dokuz yüz kırk yedi, çocuğu olmayan iki. Georgios'un ölümünün ardından ağabeyi Paulos, Yunanistan kralı oldu. bir Nisan bin dokuz yüz kırk sekiz, Soğuk Savaş, Sovyetler Birliği'nin direktifleri doğrultusunda Doğu Almanya hükümetine bağlı askeri güçler, Batı Berlin'i karadan ablukaya aldı. bir Nisan bin dokuz yüz kırk sekiz, İstanbul Fındıklı'daki Güzel Sanatlar Akademisi binası yandı.
bir Nisan bin dokuz yüz kırk dokuz, Serbest İrlanda Devleti'ni oluşturan güneydeki yirmi altı kontluk birleşerek İrlanda Cumhuriyeti'ni oluşturdu. bir Nisan bin dokuz yüz kırk dokuz, Newfoundland, Kanada'ya katıldı. bir Nisan bin dokuz yüz elli, Birleşmiş Milletler, Kudüs'ün ikiye bölünmesi planını kabul etti. bir Nisan bin dokuz yüz elli beş, Kıbrıs Rumları, adanın Birleşik Krallık'tan bağımsız olmasını öngören E O K A hareketini başlattılar. bir Nisan bin dokuz yüz elli beş, Kıbrıs'ta Türk Mukavemet Teşkilatı faaliyete geçti. bir Nisan bin dokuz yüz elli yedi, Batı Almanya'da bilim insanları, nükleer silahlar üzerine çalışmayı reddetti. bir Nisan bin dokuz yüz elli sekiz, Kıbrıs'ta Ekacılar Büyük Britanya'ya savaş ilan etti. E K K'nın lideri Georgios Grivas, Türklere de gözdağı verdi. bir Nisan bin dokuz yüz altmış bir, Türkiye'de yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra faaliyetleri yasaklanan siyasi partilerin faaliyetleri kısmen serbest bırakıldı. bir Nisan bin dokuz yüz altmış üç, Alman kamu televizyon kanalı Z D F, Zweites Deutsches Fernsehen, Türkçe, ikinci Alman kanalı, kuruldu. bir Nisan bin dokuz yüz altmış dört, Başpiskopos Makarios'un Kıbrıs Türk Alayı'nın garnizonuna dönmesi önerisi, Türk hükümetince reddedildi. bir Nisan bin dokuz yüz altmış dokuz, Münir Nurettin Selçuk'un Amerika'da verdiği konser, beş yüz yirmi beş televizyon tarafından naklen yayınladı. bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş, Richard Nixon, Amerika Birleşik Devletleri'nde satılan tütün ürünlerinde uyarı yazılarının yer almasını öngören ve televizyon ve radyoda tütün ürünlerinin reklamlarının yapılmasını yasaklayan kararnameyi imzaladı. bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş bir, Robert Koleji, olaylar nedeniyle dört günlüğüne kapatıldı. bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş, Bursa'da Uludağ, Elazığ'da Fırat, Samsun'da on dokuz Mayıs ve Konya'da Selçuk Üniversitelerinin kurulmasına ilişkin kanun, T B M M'de kabul edildi. bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş altı, Apple, Steve Jobs, Steve Wozniak ve Ronald Wayne tarafından kuruldu. bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuz, Hümeyni, İran ilan etti. bir Nisan bin dokuz yüz seksen bir, yaz saati uygulaması, Sovyetler Birliği'nde ilk kez hayata geçirildi. bir Nisan bin dokuz yüz seksen iki, Nokta Dergisi yayın hayatına başladı. bir Nisan bin dokuz yüz doksan yedi, Japonya kökenli video oyunu olan Pokemon'un ilk anime bölümü yayınlandı. bir Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz, Kuzeybatı topraklarından ayrılan Nunavut, Kanada'nın bölgesi oldu. bir Nisan iki bin bir, Yugoslavya'nın eski başkanı Slobodan Milošević, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanmak üzere polise teslim oldu. bir Nisan iki bin bir, Hollanda, eşcinsel evliliği yasallaştıran dünyanın ilk ülkesi oldu.
bir Nisan iki bin iki, ötanazi, Hollanda'da yasallaştı. bir Nisan iki bin dört, Google, Gmail'i halka duyurdu. bir Nisan iki bin beş, yirmi dördüncü Uluslararası İstanbul Film Festivali, Yaşam Boyu Başarı Ödülü, sinema sanatçısı Sophia Loren'e verildi. bir Nisan iki bin beş, Türkiye'de on yıl süren altmış bir sanıklı Hizbullah davasında yirmi iki tetikçi, ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. bir Nisan iki bin dokuz, Hırvatistan ve Arnavutluk NATO'ya katıldı.